Bir de e, zannediyor ki benim güzelim, benim fındık burunlu Nagihan'ım, bütün aileler falan, herkes işi gücü bıraktı böyle tencere tava karşımda. Ailelerle dostluğum, muhabbetim malum. Bak göz görüyorsunuz, konuşuyoruz.
Çok fazla seviyorlar sizi.
Hocam, evet.
Evet.
Herkes şahit.
Tabii ki.
Kim karşı? Sadece Babun ailesi. Ve Babun ailesine sığınan, onlardan yemek yiyen, ondan işte onların eski elbiseleriyle, onların bayat yemekleriyle karnını doyuran dört kişilik dört tane aile. Yoksa yani şikayet mesela yirmi yıllık talebe. Ulan yirmi yıldan beri sorun yoktu da yirmi yıl sonra mı sorun çıktı? Yani o aileler dediği kişilerin e, çocukları kırk yaşında, kırk üç yaşında kardeşlerimiz. yirmi yıldan beri yanımdalar. yirmi yıldan beri niye sorun yok? Çünkü Cevat Hoca'nın yanına gidince belki hani bir nemalanırız. Basına falan çıkıyorlar. Veya hani biz de diyeceğiz ki ya diyeceğiz yani bizden uğraşmayın. Alın şu parayı. Hani onlar ne kadar veriyorsa, size yemek veriyorsa biz de daha fazla yemek verelim, daha fazla para verelim. Hani konu kapansın. E biz böyle bir şeye girmeyiz kardeşim.
Tabii ki.
Nitekim adamları biz yakalattık diğer takımı, ikinci takımı. Bunlar şantaj çetesi kurmaktan yargılanıyorlar şu an. İnternette adam e, ne kadar sapık resim varsa toplamış, bilgisayara top koymuş. E böyle adamlar işte bizle muhatap olanlar. Adam bize e, grup seksten şundan bundan itham etmeye kalkıyor. Müslüman harama niye girsin? Niye harama? Helal varken niye harama girsin? Ne zor yani. Harama girecek adam niye İslam'ı anlatsın? Niye trilyonlarını İslam için harcasın? E onu yapacaksa zaten sistem çok rahat yani grup seks yapacaksa zaten sistem onu destekliyor. Çok rahat bir ortam var Türkiye'de. Yani grup seks yapana niye yapıyorsun demiyor ki sistem. Gayet rahat. Hatta takdir dahi ederler. Yani biz İslam'a, Kur'an'a niye hizmet edelim o kafadaysak? Doğrudan o hayatı yaşarız. Ve hiç kimse de bize karışmaz. Hiçbir sorun da çıkmaz. Müslüman olduğumuz için bunu söylüyorlar. Müslüman olduğumuz için baskı yapıyorlar. Yoksa seks Türkiye'de çok yaygın. Bütün dünyada yaygın. Yani grup seks de yapıyorlar, başka türlü şeyler de yapıyorlar. Hepsini yapıyor. Hatta takdir de ediyorlar adamlar. Ve anormal adamları da çıkartıyor. Hepsi var. Mesela o sürekli kadın kız değiştiriyorlar, işte arkadaşını değiştirdi, işte araba, yok beraber otele gittiler diyor. Onunla iftarla anlatıyor. İç, içkiliydi diyor, beraber içtiler diyor dün akşam diyor. Ama biz İslam'a, Kur'an'a tam adandığımızı bildikleri için bu tavır içindeler. Biz desek ki mesela biz haşa Allah'a, kitaba inanmıyoruz. Faraza grup seks yapmış olsak bile adam ne kadar güzeller ya maşallah hayatlarını yaşıyor diyecek adam.
Evet.
Fakat Müslüman harama girmez.
İnşallah. İnşallah.
İslamiyet'te olacak işmiş bu yani. Niçin ihtiyaç duysun Müslüman böyle bir şeye? Haram bir kere insanı kilitler, haramdan zevk alınmaz. Haramda insan mutlu olmaz. Yani İçki, sigara, mesela vücuda zararlı. Kesinlikle yanaşmıyoruz. Haram. Yani kesinlikle yanaşmıyoruz. Niye gayrimeşru yanaşsın? Helali varken. Helal yola girer Müslüman. Ne zor yani. Gayrimeşrudan zevk alınır mı ya? Gayrimeşrudan insan etkilenir mi? Tabii ki Müslüman güçlüdür. Tabii ki iktidar sahibidir. Kadir'dir. Takvasına göre olağanüstü bir güce sahiptir Müslüman.
Maşallah.
Ama helale.
Evet.
Helale. Helale göre yaratmıştır.